Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus kombi su akıtıyor, ne yapmalıyım? Bu sorundan nasıl kurtulabilirim? Sizlerin bu sorularına detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Su akıntısı kombi içinden geliyorsa kombi servisinden, borulardan geliyor ise tesisatçıdan yardım almalısınız. Öncelikle doldurma musluğunu kontrol edin, açık kalmış olabilir. Yani takviye vanasını. Doldurma musluğu kapalı ise servisi arayın ve kombinizin bar seviyesine bakın. Eğer bar seviyesi 2,5 ve 3'ün de üzerinde ise mutlaka fazla suyu tahliye edin. Tahliye ettiğiniz takdirde yine su akıntısı varsa dediğimiz gibi servisi arayabilirsiniz. Servis ekipleri gelene kadar cihaza müdahale etmeye çalışmayın ya da bir işlem yapmaya kalkışmayın. Bu videomuzda sizlere detaylı olarak buderus kombi su akıtıyorsa ne yapmanız gerektiğini anlatmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.